Herkese merhabalar sevgili dostlar. Bu videoda yine çok merak ettiğiniz, yine sarkaçla çalışma yapabileceğimiz, en çok üzerinde araştırma yapılan, ilişkilerinizde, çocuklarınızda, eşinizde, acaba bunun kişiliği nasıl, bunun mizacı nasıl, ben nasıl onunla iletişim kurabilirim? Acaba mizacı konusunda ya da kişiliği konusunda, karakteri konusunda bilgi edinseydim onu nasıl yönlendirebilirim? Bu en çok bize nerede lazım? Tabii ki okul döneminde, okullar yeni açıldı. Çocuklarımızın üzerinde daha çok bize yardımcı olabilecek bir konu hakkında size video hazırlamak istedim. Çünkü <laughs> annelerin kabuslu dönemi başladı değil mi? Okul dönemi annelerin e, böyle el ele tutuşup Leyla ile neydi orada bir kelime e, falan tutturarak çocuklara öğreniyor ya. Acaba mizacını bilseydiniz çocuklar, tabii ben ortaokul annesi olduğum için ilk öğretim düzeyimi, bak şimdi iyice karıştırdık ortalığı. E, orta düzeyde bir çocuğa sahip, orta öğretim <laughs> düzeyinde bir çocuğa sahip olduğum için e, Leyla'yı falan unuttuk biz. O dönemlerde yoktu. Fakat çok önemli anneler, çok önemli eşler, çok önemli eş adaylarını seçmek, çok önemli işçi çalıştıracaksınız, personel çalıştıracaksınız. Onun mizacı ve karakteri konusunda nasıl bilgi edinebilirsiniz? Çocuklarınızı nasıl yönlendirebilirsiniz? Anneniz var, babanız var, değil mi? Yaşlandılar, hastalıkları var, huysuzlandılar iyice. Hani hep deriz ya, yaşlanınca iyice huyu sertleşti, iyice katı oldu, iyice inatçı oldu. Acaba onların mizaçları konusunda sarkaç yardımıyla bilgi alsaydık onlara nasıl yardımcı olabilirdik? Bu konu gerçekten sizin hayatınıza ışık tutabilecek olan bir konu. Her şeyi geçin, çocuğu, eşi, anneyi, babayı, personeli falan geçin kendiniz konusunda. Kendi davranışlarınızı dengeleyemiyor musunuz? Tepki vermeniz gereken yerde veremiyor, vermemeniz gereken yerde pat diye bir şey mi söylüyorsunuz? Kendinizi yönlendiremiyor musunuz? Ya da hastalıklarınızla baş edemiyor musunuz? Sürekli yorgun, sürekli agresif, sürekli e, böyle kendinizi bunalımda mı hissediyorsunuz? Acaba sizin karakteriniz, mizacınız, kişiliğiniz konusunda bilgi sahibi misiniz? Hiç kendinizi ölçtünüz mü? Mutlaka büyük olan olasılıkla şu cevap, tabii ki hocam şimdi ben kendimin sinirli olduğunu biliyorum ya da ben kendimin içe kapanık olduğumu biliyorum diyenler var. Fakat, fakat Buranın altını çiziyorum. Doğuştan mı böyleydiniz? Yani cibilli mizacınız, doğuştan gelen mizacınız mı böyleydi? Bu önemli. Biz buna cibilli mizaç diyoruz arkadaşlar. Peki cibilli mizacınız, yani doğuştan gelen mizacınız safravi ya da demevi ya da sovdavi diye. Ee, ne oldu? Bunlar değişti mi? Bunlar aksadı mı? Ya da kaymalar mı oldu? Doğuştan bir safraviydiniz de e, bu sovdaya mı mesela kaydı gibi gibi. Şimdi bunların, bu işte bu mizaçların bizim kişiliğimizin, şu anki kişilik karakterimizin üzerinde oldukça etkisi var arkadaşlar. Siz ne yiyorsanız, ne içiyorsanız, nerenin havasını teneffüs ediyorsanız ve hangi insanlarla beraberseniz onların enerjisini yansıtıyorsunuz zaten. İşte bu konuda e, bunu kişilik e, analizi diye değil de veya işte e, karakter analizi değil de mizaç analizi ve sarkaç çalışması olarak devam etmek istiyorum. Şimdi mizaçlar deyince böyle bir e, size tablo e, hazırlamak istedim. Lütfen siz de e, elinize bir kağıt kalem alın bu videoyu izlerken, e, not ala ala gidin. Bir ders mahiyetinde Pera Akademi öğrencileri, özellikle size söylüyorum, dokuzuncu ayın yirmi ikisi, yani önümüzdeki hafta biz onlarla doğal taş ve mizaç eğitimine başlayacağız. Size de bir ön bilgi olsun arkadaşlar. E, mizaç kısmına girdiğimizde aslında mizaçlar ikiye ayrılır arkadaşlar. Tamam mı? Nedir? Sıcak ve soğuk mizaçlar. Bakın. Aslında bunu biliyoruz değil mi? Hocam bunu çizmeye ne gerek vardı? Ben baktığım zaman birinin sıcak ya da soğuk olduğunu gözlemleyebiliyoruz. E tabi bunu yine dallandıracağız. Ne yapacağız? Kuru, ıslak ya da yaş ya da nemli deniliyor arkadaşlar. Nemli olarak daha çok gelişiyor. Yine bunu kuru, hadi buna da nemli diye yazalım. Mizaçlar olmak üzere kendi içinde de ikiye ayırıyoruz. O zaman bizim mizaçlar deyince dört tane ana başlık elde etmiş oluyoruz değil mi sevgili dostlar? Şimdi sıcak mizaçlardan başlayalım. Eğer kişi sıcak mizaca ait ama vücudunda kuruluğu fazla ise biz bu mizaçta olan insanlara safravi diyoruz. Eğer kişi sıcak mizaca sahip, vücutta nemliliği fazla ise sıcak nemli, bakın sıcak nemli ise ne diyoruz arkadaşlar? Demevi. Aslında fazlalık değil de sıcak nemli olarak hani mesela burada sıcakta kuruluk daha fazla olduğu için safravi özelliğini alıyor. Soğukta da kuruya baktığımızda soğuk kuru mizaçlı olanlar sovdalar.
Sodavi diye geçer. Soğuk ve nemli özelliğe sahip olanlar da balgamidir. Lütfen bu konuyla alakalı ben alt videolarda eğer bırakabilirsem bu videonun altına onun linkini bırakayım. Nabızdan mizacınızı ölçmeyi de göstermiştim. Çok etkili bir yöntem. Instagram sayfamda, Nunstone sayfasında da bununla alakalı video var. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama eğer bırakabiliyorsam eğer buraya linkini de bırakayım ya da kaydır butonuna bakın, bırakayım. Oradan da izleyebilirsiniz. Tamam. Şimdi ne yaptık? Mizaçları dört başlık altına işledik. E hocam sen dedin ki mizaçlar bizim karakterimizi yansıtıyor. Sen bize bir tablo hazırladın. Hadi o tablonun biraz da içeriğine girelim. Sevgili dostlar, kısa kısa anlatacağım. Çok vaktinizi almak istemiyorum. Kısa kısa aklınızda vurucu böyle ilk etapta ha bunu dinlerken ha bak bu safravi, bunu dinlerken ha bak bu sodavi diyeceğiniz kişiler zihninizde canlansın lütfen. Eğer kişi e, safravilerden bahsediyorum bakın, hem mizacı sıcak hem kuruluğu saf, e, sarı olan kişiye baktığımızda sarışın, açık tenli, daha zayıf, böyle derisi etine yapışmış gibi olan, hızlı konuşan, ani karar veren, fevri davranan, bir anda hemen parlayıveren ve anında giden, daha çok e, şeker hastalığı, değil mi, diyabet gibi hastalıklara daha çok e, maalesef muzdarip, bu konularda muzdarip olan, e, ki ateşli, ateşi yüksek olan, e, enfeksiyon rahatsızlıkları daha çok kişi, geçiren kişiler arkadaşlar nedir? Safravi mizaçlı olan kişilerdir. E, demevi mizaçlılar ise tarif ediyorum. Genelde ben bunu tarif ederken <laughs> öğrenciler gülüyor ama söyleyeceğim. Biraz kilolu, omuzları geniş, sanki baktığınız zaman alttan sıkmış diş, diş macunu gibi duran, yani alt kısmı biraz daha ince, üst kısmı kalıplı olan, e, yanakları böyle tombul tombul al al yanaklı olan ve çok terleyen e, yapıya sahiptir baktığımızda. E, böyle kare bir vücuda sahiptir. Omuzlar ve bel karedir. Bakın dikdörtgen olanlar e, so, şeydir, sodavidir arkadaşlar. Ama kare olan omuzlar ve belde genişlik ve aşağıya doğru bir darlık olan, aslında bunu size piramitle de açıklamak isterdim ama şimdi orayı çok karıştırmayalım. Bu, bu yapıya sahip olan kişiler, fiziksel özelliğe sahip olan kişiler demevidir. En ideal, en mutedil olan mizaç demevidir arkadaşlar. Çünkü demevi mizaçta olan kişiler yönetmeyi, yönlendirmeyi, akıl yürütmeyi ve idealist fikirler üretmeyi, toplum içerisinde uyum sağlamayı daha çok bilen, sıcakkanlı olan, bulunduğu bir ortamda hemen konuya girip o konu hakkında fikir beyan eden kişilerdir. Genelde demevi mizaca sahip olan kişiler istediğimiz özellikler değil mi arkadaşlar? Ve bunlar da maalesef Rahatsızlıklandı-, rahatsızlandıkları zaman da kalp damar sistemlerinde veya işte, e, kan akış sistemiyle alakalı, aritmi problemiyle alakalı rahatsızlıklar yaşayabilirler. E, ve soğuk mizaçlara baktığımızda soğuk kuru olanlar soğudavi arkadaşlar. Bana biraz kendimi, hadi siz de benim ne olduğumu analiz edip yorumlara bırakın. Böyle ben size <laughs> anlatıyorum. Hocam siz şusunuz deyin, tamam mı? Yazın alta. Mizacımı sizin belirlemenizde bu anlattıklarıma göre. Yorumlarınızı da bekliyorum sevgili dostlar. Soğudavi bireyler ise mizacı hem soğuk hem de kuru olan, toprak gibi, toprağı anlatıyoruz değil mi? Toprak mizaçlı olan kişilerdir. Analitik bir hafızaya sahiptir. Bu kişiler baktığımızda açık tenli, gri alt tabanlı, yani ciltlerine baktığımızda mesela bakın şeyde safravi mizaçta sarı alt taban vardır. Sodavi mizaçta da gri alt taban vardır arkadaşlar. Ama şimdi nasıl toprağın rengi her yerde farklı farklıysa sodavi mizaçların da renkleri farklı farklı olabilir sevgili dostlar. Ama sodavi dediğimiz zaman hemen beyninizde kurgulayın. Şüpheci, insanlara kolay kolay güvenmeyen, E, mesela bir şey teklif edersiniz, hep bu örneği vermişimdir. Bir şey teklif edersiniz, yedi ay sonra der ki ya sen bana bir şey teklif etmiştin. Ne yaptın? Bir şey yapalım mı? Çünkü o yedi ay onun için bir düşünme sürecidir sevgili dostlar. Sodavi bireyler için ve sodavilerde genelde belden aşağı problemler daha fazladır arkadaşlar. Dizlerde, bacaklarda e, problem daha fazladır ve dalakla alakalı problemler de kendini gösterir ve balgami. <laughs> Bahtsız, bahtsızlar bunlar. Neden? Aslında güzeldir balgami olmak. İçten içe e, bilgi üreten, e, Sovdavi'yi söylemedik. Sovdavi'nin bakışı da böyle dikdörtgen bir vücuda sahiptir. Omuzlar ve bel ama enli değildir. Düz iner arkadaşlar. Dikdörtgen gibi düşünün, tamam mı? Bu e, vücut boyu uzun sovdalarda. Vücut boyu size hadi bir kopya vermiş oldum. E, nemli de arkadaşlar, e, nemli mizaca tekrar bakacak olduğumuz zaman içten içe fikir üreten, içe kapanan, kendisini kolay kolay ifade edemeyen okullarda biliriz. Bakın anneler, çocuğunuzu iyi gözlemleyin. Bunların hangisi bir balgami mi? Ee, yani bir ortamda kendisini açması için o ortama gerçekten çok iyi ısınması mı lazım? Aslında ısındığı zaman çok üstün yeteneğe, matematik zekasına sahip bir çocuk mu mesela? Ama işte tek problemi kendisini ifade edememek. Balgamiler de tıpkı, tıpkı şeyler gibidir arkadaşlar. Nem var çünkü vücutta. Ee, ay yüzlüdür onlar. Böyle baktığınız zaman Pamuk pamuktur, parlarlar. Ee, işte doğum haritalarına baktığımız zaman ayların da birinci evlerinde görüyoruz zaten biz balgamilerin, benim oğluşumda olduğu gibi. Böyle e, ay yüzlüdürler, parlaktırdırlar. Sabahleyin çok zor uyanırlar. Yataktan böyle ölüleri kalka kalksaydım kalkmasaydım yorgunum gibi. E, balgami işte bu şekilde. Biraz anlattım. Peki, peki. Biz sarkacı nasıl kullanırız? Hocam sen anlattın ben ama bunu sayısal verilere dökmek istiyorum dediğinizi biliyorum. O yüzden size kısa bir tablo hazırlamak istiyorum arkadaşlar. Elinizde sarkacı, aha burada sarkacımız. Aldık tabii ki, sarkacımızı alıyoruz. Şimdi kimi ölçmek istiyorsanız onu niyet alarak işte şu falan kişi Nuran mesela, Ahmet, Ayşe her neyse, mizacı safravi mi, işte demevi mi, sovdavi mi, balgami mi diye sorabilirsiniz. Tamam mı? Diyelim ki art, örnek olarak veriyorum arkadaşlar bunları. Artı verdi. Sonra ne yaptı? Buna da artı verdi diyelim. E olur mu? Olacak, bakın neden olur onu da yapacağız. Buna mesela dedi ki eksi dedi. Balgamiye de artı verdi. Hmm. Enteresan. Bak şimdi hepsine artı verdi. Hocam hepsi bir arada olur mu? Olur. Bunların detaylarını mizaç dersinde çok detaylı olarak anlatacağım. Burası çok uzar. Artı verdiyse o zaman siz sevgili sarkaç kullanıcıların neler yapması gerektiğini aslında benden önce siz biliyorsunuz. Ne yapacağız? Hemen bir sayı skalası hazırlayacağız. Böyle basit değil mi? Sıfırdan yüze kadar sayı skalası on, yirmi, otuz, pardon şuradan on, yirmi, otuz, şuraya bir kırk yapmış olan siz güzel çizin lütfen. elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan ve yüz olsun. Şimdi burada ne yapacağız? Ben safravi miyim dediğimde, artı dediğimde sayısını ölçeceğiz arkadaşlar. Sarkacınızı tam burada tutacaksınız. Bakın burası çok önemli. Burada tutmuyorsunuz. Sarkacınızı tam burada tutup bu sayı, bunun sayısını ölçeceksiniz. Mesela ne diyecek? otuz diyelim. Mesela Demevi'ye ne desin? yetmiş desin. Tamam mı? Balgami'ye ne desin? yirmi desin. E o zaman hepsinin de birer biraz böyle ne yaptı? yetmiş verdi, otuz verdi, yirmi verdi. Hmm. Biz ne yapıyorduk sarkaç e, enerji ölçümlerinde? yetmiş ve üzerini kabul ediyorduk değil mi arkadaşlar? Bunda da öyle. Bakın videoyu durdurun durdurun tekrar tekrar izleyin lütfen. Eğer kişinin e, sayısal verisi yetmiş üzeri çıktıysa kişinin cibilli mizacı, yani doğuştan hani cinsi cibilliyeti deriz ya, oradan gelir. Doğuştan gelen mizacı budur. Fakat yaşam şekilleri, e, maruz kaldığı travmalar e, gibi gibi yeme içme, bulunduğu ortam, mekan, her şey onun mizacının belki safraya biraz, biraz da balgamiye kaymasına sebep olmuştur. İşte mizaçtaki kaymaları bu şekilde tespit edebilirsiniz artık arkadaşlar. E hocam tespit ettik. Nasıl e, düzeltebiliriz? O ayrı bir başlık, <laughs> ayrı bir e, çalışma alanı arkadaşlar. Ama bu şekilde bile özellikle mizaç alanında çalışan siz sevgili öğrenciler, Pera Akademi öğrencileri ve diğer öğrenciler, takipçiler, bu size çok fayda sağlayacaktır arkadaşlar. Dengeleme yapacaksınız. Değil mi? Tamam, mesela eğer sıcaklık fazla çıkıyorsa kişinin vücudunda e, ölçümlerde sıcaklık fazla çıkıyorsa biraz daha dengeleyici olan şeyler kullanacaksınız. E, veya işte soğukluk fazla çıkıyorsa vücudu ısıtan yiyecekler daha fazla. Isıtan ve soğutan yiyecekler olarak yakında Nunstone web sayfasına mizaçlar konusunda bilgiler ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan da e, izleyebilirsiniz. Ama bu yöntemi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Daha birçok videoda sizlerle beraber olacağız. Allah nasip ederse kanalımız sizlerle beraber çok hızlı bir şekilde büyüyor. Çok teşekkür ederim bana verdiğiniz desteklerden dolayı. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz arkadaşlar.